Kart şifremi alacağım diyebilirsiniz.
Müşteri temsilcisi.
Müşteri temsilcimizle hangi konuda görüşmek istediğinizi söylerseniz sizi daha hızlı yönlendirebilirim. Örneğin kredi kartı şifremi unuttum veya adres bilgisi değişikliği diyebilirsiniz.
Aşırı önemli bir konu. Çok aşırı bir önemli konu.
Sizi müşteri iletişim merkezi ana menüsüne aktarıyorum.
Eyvallah.
Press 9 for
Çevir bakayım kafanı şu tarafa doğru. Ha ha. Biraz biraz da bu tarafa doğru. Sana bir şarkı armağan ediyorum. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş baş. Oğlum şaftı kaymış bu. Efendim bu lambaderin aynısının linkini size veremem. Çünkü bunlar el yapımı. Fakat birebir aynısı hatta ve hatta çok çok daha güzel olanlarının linkini bırakıyorum. Hadi sizi lambader. Öncelikle arkadaşlar şunu belirteyim ki bu gördüğünüz akvaryum değil. Bu bir sebil ya. Sanırım onu farklılaştıran kişi benim. Buna benzer sebillerin ve değişik akvaryumların linkini bırakıyorum aksesuarlarda da. Hey dokunamam.
Amaz bin sevgili kalbimdeki bu yeri, sanki içimde açan bu sarmaşık gülleri.
Buraya ben okun hiç haberi yok. Bana yazmışlar ki Nilo kimi bulsan iş yaptırıyorsun. Ümitcan bugün ilk defa benim evime geldin. <laughs> Ne hissediyorsun? Duygularını alabilir miyiz?
Kalan yarışmacılara başarılar diliyorum.
<laughs> Diğeri ne yapıyor?
Yeni bulaşık.
Geldi.
Şeref verdim. Bunlar hepsi senin için ya.
Allah razı olsun.
Kanki ya yemin ederim unutamayacaksın bugünü. Camları sildin, halıları çırptın, evi sildin, süpürdün.
Tamam sen anlatma, eve gideceğim.
E sen hoş gelmişsin Ümitcan.
Şeref verdim ya.
Şeref verdim. Vay başımızın üstünde yerim.
Hoş bulduk abla. Vallahi abla ben evde çay bile doldurmuyordum bugün. Artık ben eve de gitmiyorum.
Evde çayı bile çocuğun evde çayı bile önüne geliyordu ya.
Ben eve de gitmiyorum. <laughs>